Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda
Sıla-i Rahim konusu üzerinde durmaya çalışacağız. Sıla-i Rahim'in önemi üzerinde. Yüce Rabbimiz insanı en mükemmel surette yaratmış. Tin suresinde de ifade edildiği şekilde Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْو۪يمٍ. Şüphesiz biz insanı en güzel bir biçimde yarattık. Buyurarak insanın diğer varlıklardan farkını ortaya koymuş Rabbimiz. Diğer varlıkların sorumluluğuyla insanların sorumluluğunun daha farklı olduğunu. Diğer varlıklar derken burada cinleri kastediyoruz akıllı varlık olarak. Melekler var. Meleklerin sorumluluğu kendisine verilen görevleri yerine getirirler. Onların sorumluluğu o kadar. İradeleri olmadığından dolayı çok büyük sorumluluklar yok. İnsanlar ve cinler var. İnsanlar Allah'ın en mükemmel yarattığı ve kendisinin emirlerine muhatap kıldığı, isim ve sıfatlarının en fazla tecelli ettiği bir varlıktır insanoğlu. Dinimiz başta insanlar olmak üzere bütün canlılara karşı iyi davranmamızı, şefkatli ve merhametli hareket etmemizi emreder. Bu hususta hassas olmamızı, şefkat ve merhametten ayrılmamamızı emrediyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Rum suresinin 22. ayetinde mealen, onun ayetlerinden biri de göklerin ve yerin yaratılması, dillerinizin ve renklerinizin değişik olmasıdır. Şüphesiz bunda bilenler için ibretler vardır buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Sıla-i Rahim neyi ifade ediyor? Bunun üzerinde durmaya çalışalım inşallah. Sıla-i Rahim gerek kan gerekse evlilik vesilesiyle oluşan hısımlara, yakınlara iyilikte ve yardımda bulunma, onlarla ilgilenme, akrabalık bağlarını güçlendirip koruma şeklinde de ifade edebiliriz. İslam yakınlar arasındaki, akrabalar arasındaki bu bağın koparılmasını büyük günahlar arasında kabul etmiştir, saymıştır. Zira insanların diğer insanlarla olan ilişkileri yakınlarıyla olan ilişkilerine göre şekillenmektedir. Yakınlarıyla iyi ilişkilerde bulunan insanlar diğer insanlarla da toplumla da sevgi, saygı, dayanışma bağlarını güçlendirir. Bu bağların çözülmesini engellemiş olur. Bağların kuvvetlenmesi başta aile bağlarının güçlü ve kuvvetli olmasına, sonra birinci dereceden yakından uzağa doğru diyelim, akrabalar arasındaki bağların kuvvetliliğiyle doğru orantılıdır. Bu hususta Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin 36. ayetinde Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Ana babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yakın arkadaşa, yolcuya, idare ve himayeniz altında olanlara iyi davranın. Allah kendini beğenen ve daima böbürlenip duran kimseyi sevmez buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Demek ki bu ayetin ışığı altında Allah'a ortak koşmama aynı ayet içerisinde. Anne babaya isyan etmeme aynı ayet içerisinde. Yakın akrabaya, uzak akrabaya, komşuya, arkadaşa, elimizin altında bulunanlara iyi muamele etmek yine Rabbimizin emirler arasında ve aynı ayet içerisinde zikrediliyor. Bu kadar demek ki çok önemli. Allah'a eş ortak koşma, ibadet etme, ibadette hassasiyet gösterme bu noktada aynı şekilde aynı ayet içerisinde zikredilmesi konunun önemini bize daha fazla hatırlatıyor, daha fazla öğretiyor. İnsanlar özellikle ülkemizde büyük göçler yaşandığından dolayı köylerden kentlere doğru daha çok bir kayış var. Bu kayıştan dolayı da belki akrabalık bağlarında ciddi bir zayıflama, akrabalarla görüşememeden dolayı akrabalar arasında sevginin, saygının oluşmasına ciddi engeller var. Bu görüşmemeden dolayı bunlar bu ciddi bir engel. Bu engelleri aşmak, o akrabalarımızla ilişki kurmak, onları hatırlamak, onlara ulaşmak, çoluk çocuğumuzu özellikle akrabalarımızla tanıştırmak en önemli görevlerimiz arasındadır. Özellikle günümüzde sosyal medyanın, teknik teknolojinin ilerlemesinden dolayı en azından akrabalar arasında iletişim kurma daha kolaylaşmıştır. Eskiden mektuplar yazılırdı. Yaşı biraz olgunlaşmış olan değerli dinleyicilerimiz hatırlar. Biz çocukken mektup yazardık akrabalarımıza. Telefon çok yoktu. Telefonla çok ulaşım olmazdı. Herkeste telefon yoktu daha doğrusu. Lükstü yani telefonla bir şeyi görüşmek o zamanlar. Fakat günümüzde telefonlarla da her bir çocuğumuzun bile aşağı yukarı telefonu var. Sosyal medyayı kullanıyoruz. Bu sosyal medyanın doğru kullanılması, teknolojinin doğru kullanılması, akrabalarımızla iletişim kurma ciddi bir sorumluluğu, ciddi bir terbiyeyi gerektiriyor. Ciddi bir akrabalarla ilişkimizin sağlıklı yürümesini istemeyi gerektiriyor. Bunda anne babalara çok büyük görevler düşüyor daha doğrusu. Bu noktada akrabalarımızı hatırlatma çocuklarımıza, akrabalarımızı tanıtma, bu sosyal medyayla iletişim kurmanın yanında ulaşım imkanları da çok geniş artık. Arabalarla, uçaklarla vesaireyle çok hızlı ulaşım sağlanabiliyor. Uzak olan memleketlerdeki akrabalarımızı, yakınlarımızı çok rahat bir şekilde ziyaret edebiliriz. Bunun da Allah katında büyük kıymeti var, büyük kıymet ifade ediyor. Allah'a karşı sıla-i rahim yapmayı Rabbimiz istiyor. Rabbimiz bu noktada bizi uyarıyor. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresinin 256. ayetinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Dinde zorlama yoktur. Artık hak ile batıl iyice ayrılmıştır. Tağutu inkar edip Allah'a iman eden kimse kopmak bilmeyen sağlam bir kulpa sarılmıştır buyuruyor. Allah'a kulluğa, imana yönelen kişinin en sağlam yolu seçtiğini belirtiyor Rabbimiz. Yine Bakara suresinin 27. ayetinde mealen onlar Allah'a verdikleri sözü pekiştirilmesinden sonra bozan, Allah'ın korumasının emrettiği bağları, iman, akrabalık, beşeri ve ahlaki bütün ilişkileri koparan ve yeryüzünde bozgunculuk yapan kimselerdir. İşte onlar ziyana uğrayanların ta kendileridir buyuruyor Rabbimiz Celle Celaluhu. Yine bir ayet daha paylaşmak istiyorum. Ra'd suresinin 25. ayeti mealen. Allah'a verdikleri sözü pekiştirilmesinden sonra bozanlar, Allah'ın korumasını emrettiği şeyleri, akrabalık bağlarını koparanlar ve yeryüzünde bozgunculuk çıkaranlar var ya, işte lanet onlara. Yurdun kötüsü yani cehennem onlaradır. Buna göre Sıla-i Rahim'in çekirdeğini Allah ile olan kulluk ya da ona olan iman bağı teşkil etmektedir. Başka bir ifadeyle ifade edecek olursak Allah'a iman Sıla-i Rahim'in esasıdır. Allah'a verdikleri sözden dönenler imandan dönmüş kimselerdir. İmandan dönenler ise Rabbi ile olan bağını, kalbi bağını, sılasını kesen insanlardır. Allah'a vermiş olduğumuz söz, yani Allah'a sıla demek, Allah'a vermiş olduğumuz sözü yerine getirmek anlamına geliyor. Yakınlarımıza olan sıla ise onlara kavuşma, onlara ulaşma. Dinimiz bu noktada yakınlarımız arasındaki ilişkilerin sağlam, sıcak ve devamlı olmasına, onların birbirine maddeten ve manen destek olmalarına, bu akrabaların birbirlerine büyük önem vermektedir. Allah Resulü ısrarla emrettiği şeylerdendir bu husus. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Enfal suresinin 75. ayeti mealen birbirinin mirasçısı olan akraba, rahim sahipleri tırnak içerisinde Allah'ın kitabına göre birbirine daha yakındırlar. Birbirinin mirasçıları. Demek ki burada anne baba, dede nene, torunlar başta. Sonra birinci derecede yakınlarımız bizim amcalarımız, dayılarımız, teyzelerimiz, halalarımız ve bunların çocukları olarak ifade ediliyor. İsra suresinde 26. ayette akrabaya, yoksula ve yolcuya hakkını ver ama saçıp savurma buyuruyor. Demek ki bizim bu yakınlarımızın dünyevi durumlarının iyi olmadığı zamanlarda onlara kol kanat germe, onların ihtiyaçlarını karşılama adına yardımcı olmak Kur'an'ın emri, dinimizin emri, Allah'ın emri. Böyle hareket edersek Rabbimizin bize vermiş olduğu o sayısız nimetlerin kadir ve kıymetini bilmiş, o sayısız nimetlerin şükrünü eda etmiş, şükrünü yerine getirmiş oluruz. Toplumun çekirdeğini oluşturan aile bağları, akrabalık bağları ne kadar sıkı olursa, ne kadar kuvvetli ve sağlam olursa ilahi kanun gereği insanoğlu dünyaya bazı kişilerle arasında hısımlık bağları ile birlikte gelir. Bu bağlar kuvvetlenir ve sağlam bir toplum meydana gelir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalık bağlarına çok ciddi manada önem vermiş. Bir hadis-i şerifinde Buhari'de geçen edepte men serrehu en yubsete lehu fi rizkihi ve en yunse'e lehu fi eserihi felyesil rahime. Sadaka Resulullah. Kim rızkının genişletilmesini, ecelinin uzatılmasını isterse sıla-i rahim yapsın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ömrün bereketli olması, rızkın geniş olması sıla-i rahimle doğru orantılı. Seyahat edin, sıhhat bulun. Hadis-i şerifte de sıla-i rahim yaptığımız zaman ziyaret etmiş olduğumuz memleketlerin havası, suyu, yiyecekleri bizlerde olan çeşitli hastalıklara iyi geleceğini, insanın seyahat ettiği zaman psikolojisinin düzeleceğini, insan psikolojisinin üzerine olumlu tesirlerin olduğunu biliyoruz. Bu noktada ziyaret edenlerin, akrabalık bağını devam ettirenlerin aile düzenlerinde ciddi manada bir düzen, bir muhabbet, bir sevgi olduğunu yaşamış olduğumuz hayatta görüyoruz. Kendimiz yaşıyoruz bunu bizzat. Ben kendim de acizane her sene anne babamızı, dayılarımızı, teyzemizi, halalarımızı vefat etti, Allah rahmet etsin. Onların çocuklarını hepsini ziyaret edemesek bile çok dağınık, değişik yerlerdeler. En azından hayatta olanları ziyaret etmeye, bir mesajla bile olsa onları cumalarını tebrik etme, bayramlarını tebrik etme, hatırlama, zaman zaman telefonla görüşme gibi teknolojik imkanları kullanarak imkanım el verdiği ölçüde akrabalarla bağı kesmemeye çalışıyorum. Çünkü Rabbimiz akrabalarımızla bağımızı kesmememizi istiyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yine nurlu beyanları içerisinde Tirmizi'de geçen bir hadis, yoksula bir şey vermek sadakadır. Akrabaya bir şey vermenin ise iki sevabı vardır. Birisi sadaka sevabı, diğeri de akrabaya görüp gözetme sevabıdır buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine sevgili Peygamberimiz Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte rahim akrabalık, yani rahim akrabalığı ifade ediyor. Allah'ın rahmetinin eserlerindendir. Kim bu bağı kurursa Allah ona merhamet eder. Kim onu koparırsa Allah da ondan ihsanı ve rahmetini keser buyuruyor sevgili Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam. Müslim'de geçen yine hadis-i şerifte Efendimiz mealen rahim arşa tutunmuş, akrabalık arşın Rabbine sığınmış ve şöyle demiştir. Beni görüp gözeteni Allah gözetsin. Benimle ilgiyi kesenden de Allah rahmetini kessin buyuruyor. Bugün aile problemlerinin, toplumdaki problemlerin birçok sebebinin temelinde, sebeplerinden biri olarak daha doğrusu ifade edebiliriz. Sıla-i Rahimin kesilmesi, akrabalık bağlarının kesilmesi, akrabaların ziyaret edilmemesi, eğer akrabanın statüsü, makamı, ekonomik durumu iyi ise onların ziyaret edilmesi ve aranması, fakat akraba fakirse, garibansa bu garibanla irtibatı kesme gibi bir yola, bir davranışa düçar olan bir insanın, böyle bir davranışa giren bir insan Allah muhafaza Allah'ın rahmetinden, Rabbimizin ahirette vereceği akrabalık bağını devam ettirmeden dolayı vereceği mükafatı maalesef orada elde edemez. Bizler iyiliklerin her birini yapmaya gayret etmeliyiz. Hangi iyiliğimizden dolayı, hangi davranışımızdan dolayı Rabbimizin bizi affedeceğini, bizi bağışlayacağını bilemiyoruz. Bilemediğimizden dolayı da bu hususta hassas olmamız, belki o sıla-i rahim yaptığımızdan dolayı, bir yakınımızı gözettiğimizden, onun sıkıntılarını bertaraf ettiğimizden dolayı Allah bizi bağışlayacak, merhamet edecek ve cennetine koyacak. Bunu bilemiyoruz. Bundan dolayıdır ki prensibimiz olmalı. Her bir iyilik yapılmalı, her bir iyiliğe yapmaya gayret etmeliyiz. İmkanlarımız ölçüsünde iyilik yaparız biz. Bu iyiliklerin de en önemlisi yakınlarımıza, akrabalarımıza iyilik etmek, onların zor durumlarında, zor zamanlarında onlara yardımcı olmak gerekiyor. Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte, ey Allah, Allah'ın elçisi, benim yakınlarım var. Ben onları ziyaret ederim, onlar bana gelmez. Ben onlara iyilik ederim, onlar bana kötülük eder. Ben onlara yumuşak davranırım, onlar bana kaba davranır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tabi şöyle buyurdu bu sahabe efendimizin sözüne binaen. Eğer dediğin gibiysen onlara sıcak kül yutturmuş oluyorsun. Sen böyle davrandığın sürece Allah'ın yardımı seninledir buyuruyor Müslim'de geçen hadis-i şerifte. Bize bakmamız lazım. Biz kendimiz olmamız, biz yapmamız gerekenleri yerine getirmemiz gerekiyor. Başkasının yanlışı, başkasının bizi ziyaret etmemesi, akrabalık bağını koparması, bizim de onlarla bağımızın koparılması, bağı terk etme anlamına gelmez. Böyle yaparsak biz de o yanlışa ortak olmuş oluruz. Sevgili Peygamberimiz yine bir hadis-i şeriflerinde la yedhulul cennete kati'un, akrabasıyla ilişkiyi kesen cezasını çekmeden veya affedilmeden cennete giremez buyuruyor. Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte. Akrabasıyla ilişkiyi kesen cennete giremez. Yani neden? Cezasını çekmeden, affedilmeden cennete giremiyor. Bir sahabe efendimiz sevgili peygamberimize geliyor. Ey Allah'ın Resulü, beni cennete yaklaştıracak ve cehennemden uzaklaştıracak bir ameli haber verir misin? Dedi. Sevgili peygamberimiz Allah'a ibadet eder, ona hiçbir şeyi ortak koşmaz, namazı dosdoğru kılar, zekatı verir, yakınlarını ziyaret edersin buyurur. Adam uzaklaşınca sevgili peygamberimiz şöyle buyurdu. Emrolunduğu şeyleri yaparsa cennete girer. Bu söylediğim şeyleri yaparsa cennete girer buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki sıla-i rahim görevini, akrabalarla olan ilişkilerimizi kesmemek, onlarla beraber olmak ve onlara yardımcı olmak bizim en büyük görevlerimizden birisi. Efendimizin nurlu beyanları içerisinde akrabadan gelen iyiliği misliyle karşılık veren kimse tam manasıyla akrabasına sıla etmiş değildir. Gerçek sıla kendisiyle ilgiyi kesenleri görüp gözetmektir. İlgiyi kesen insanlarla beraber olabilmektir. Onları arayabilmektir. Yine sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Ya Rabbi, Ya Rabbi, burası akrabalık münasebetlerini kesmekten sana sığınanların makamıdır dedi.
Cenab-ı Hak, evet sana sıla yapana benim de sıla yapmama, senden alakayı kesenlerden benim de kesmeme razı olmaz mısın buyurdu. Akrabalık evet diye cevap verdi. Yüce Allah sana verilmiştir buyurdu. Bundan sonra Allah Resulü isterseniz şu ayetleri okuyunuz buyurdu. Muhammed Suresinin 22-23. Ayetlerini okuyor. Mealen geri dönerseniz hemen yeryüzünde fesat çıkaracak, akrabalık bağlarınızı keseceksiniz, öyle mi? Onlar öyle kimselerdir ki Allah onları lanetlemiş, sağırlaştırmış ve gözlerini kör etmiştir. Onlar Kur'an'ı düşünmüyorlar mı? Yoksa kalplerinde kilitler mi var? Buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Unutmamanın, unutulmamanın yolu unutmamaktan geçer. Bir ihtiyacımız olduğu zaman biz akrabalarımızı hatırlarsak, normal geniş zamanlarımızda akrabalarımızı hatırlamazsak o zaman insanlar ne yaparlar? Bizi unutabilirler. Biz ilk olanı olalım. Sevabın önde olanı, Allah'ın emrinin yerine getirilmesinde öncü olalım biz. Karşı taraf, akrabamız bu noktada diyelim ki gevşek davrandı. Görevimizi yerine getirmiş, getirmenin huzuru içerisinde hareket edelim. Çünkü Rabbimiz emrediyor. Önemli hususlardan birisi, yardım ederken yardım önceliğini akrabalarımıza vermemiz lazım. Akrabalarımızı öne almamız gerekiyor bu noktada. Bakara suresinin 263. ayetinde mealen Rabbimiz şöyle buyuruyor. Güzel bir söz ve bağışlama peşinden eza gelen, yani gönül kırma gelen bir sadaka, sadakadan daha iyidir. Allah her bakımdan sınırsız zengindir, halimdir buyuruyor. Bu bağlamda da Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem güzel söz sadakadır ifadesiyle yakınlarımıza güzel sözle, güzel davranışlarla hareket etmemiz, yakınlarımızın gönlünü almamız, onlara sıla yapmamız, sıla-i rahim yapmamız, rızkımızın genişlemesine, Rabbimizin rızasını başta kazanmamıza, Efendimizin hoşnutluğunu elde etmemize, aile huzurunu teminine çok büyük katkı sağlayacağını buradan ifade edelim. Her bir kardeşimiz, her bir dinleyicimiz inşallah sıla-i rahim konusunda hassas hareket ederek Rabbimizin rızasını kazanmanın yolunu aramamız bizim en büyük kazancımız olacaktır. Velev ki bizim akrabalarımız bizi aramasa da biz onları arayarak, onların gönüllerini hoş ederek, düğünlerine, cenazelerine, mutlu ve üzüntülü anlarına, üzüntülü pozisyonlarında onları aramak, onlara yanında olduğumuzu hissettirmek, sıkıntılı anlarında, sevinçli anlarında yanında olduklarını hissettirmek olduğumuzu Rabbimizin bizden istediği güzel davranışlardandır. Belki cennete gitmemize, cenneti kazanmamıza en büyük vesiledir. Rabbim hakiki manada sıla-i rahim yapan, akrabalık bağlarını devam ettiren, akrabalarımızla ilişkilerimizi kesmeden ömür süren, ömrümüzün son dakikasına kadar böyle hareket eden mümin kullarından eylesin bizleri, bütün dinleyicilerimizi, dostlarımızı, yakınlarımızı. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dinleyiciler.